Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, on Ocak iki bin yirmi üç tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki <clears throat> özellikle e, kara borsa diyelim, Ö T V muaf fiyatlarının da açıklanması, listelerin gelmesi ve altı yedi aydır bekleyen engelli kardeşlerimizin de birdenbire burada yüklenmesi sonucu sıfır otomobillerde gerçekten ciddi anlamda bir bulunmada sıkıntı var. Tabii nasıl bulunduğu konusuna geldiğimiz zaman ekstra paraların döndüğünü zaten son yaptığımız ankette de yaptık arkadaşlar. elli bin, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli yaptığım zaman herkesin yani yüzde elli ankette herkes elli bin lira üzerinde fazla para verdiğini <clears throat> söylüyor araba alanlar açısından. iki yüz elli bin lirada ve yüz bin lirada yadsınamayacak seviyelerde yani açıkçası arkadaşlar yüzde elli ile yüz arası daha çok var. Vatandaşlar yazık ki bu duruma düşürülüyor ve bu durumda da e, hani piyasanın yukarı yönlü ivme kazanması muhtemel olduğu için de insanlar ne yapıyor? Bir an önce e, alma gereksinimi duyuyor ve bunun yansıması olarak arkadaşlar buradaki darboğaz, buradaki bulunamamazlık durum uzun zamandır bekleyen ve araç almak isteyen kişileri ister istemez ikinci ele doğru itse de buradaki fiyatların yükselmesi ve biliyorsunuz vazgeçilmez bir e, özellik var. E, vatandaşımıza ne yapıyor? Fiyatları hemen arkadaşlar arttırmaya başlıyor ki zaten son verilere de bakıldığı zaman Aralık'tan Ocak ayına kadar arkadaşlar hemen hemen bir yüzde onluk fiyat artışının olduğunu görüyoruz fiyatlarda. Ama satılıyor diyorlar arkadaşlar. E, takriben zaten en fazla rehavet iki yüz elli bin T L'ye kadar olan arabalarda. Çünkü ekonomik krizdeki zorluk, krediye ulaşmadaki zorluk gerçekten buradaki dar boğazı tetikliyor. Krediler inanın ki kredi kullanmak kolay olsa buradaki rakamlar ve satışlar da bir nevi ise feci şekilde daha da artacaktır. Ama şu an tabii ki baskılandığı halde bir satış grafiği var ve yok diyorlar. Net anlamda bir şey yok. Kimine sorsanız arkadaşlar ilanlara koyduğun arabalara fiyatlarına zam yapılmıyor, indirildi diyor. Kimisi zam yaptı diyor ama normal verilere bakıldığı zaman yüzde on bir zam mevcut arkadaşlar. Şu zamana kadar, Aralık'tan Ocak ayına kadar ki zaten bulunduğumuz durumda otomobil fiyatı, sıfır otomobil fiyatları zaten otomatik olarak ikinci el fiyatlarını etkiliyor arkadaşlar. Ama sıfır otomobil fiyatlarından ikinci ellerde yüksek satıldığı için örneğin iki bin yirmi iki model araba bayide altı yüz bin lirayken beş yüz kilometrede, bin kilometrede aynı araba altı yüz elli bin lira. Yani böyle bir durumun olduğu, piyasanın olduğu bir durumda arkadaşlar ve sıfır arabaya ulaşamayınca ister istemez bir etki yaratıyor. Ve e, satılıp satılmama konusu dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> satış var, yok değil ama tam e, lokomotif seviyesinde bir satış mı orası biraz aşikar.
E, çünkü kış aylarında biliyorsunuz zaten Kasım'dan sonra Aralık'a doğru kış ayları ikinci otomobil satışlarında ufak da olsa bir daralmalar her zaman e, meydana geliyor. Ve açıkçası son bir haftadır özellikle e, orta gelirlilere konut kampanyası başladıktan sonra ilanlara bakın arkadaşlar. İlanlar üç yüz otuz üç yüz altmış bin seviyelerinden e, fiyatları uygun tutanlar, satmak isteyenler ilanlara koyup yavaş yavaş satılıyordu. Bazıları denemek maksatlı koyuyor. Bazıları derken arkadaşlar ilan sayıları neredeyse üç yüz on bine kadar düşmüştü otomobilde ve <clears throat> özellikle konut fiyatlarındaki e, kampanya ile devletin bahsettiği orta gelirli konut olayından sonra dikkat edin, çoğu arabanın altına ev alacağım için satılık, ev alacağım için satılık diye ibareler görüyorsunuz ve buradaki çoğalma e, ister istemez piyasanın durumunun bakalım ne yönlü tetikleyecek hep beraber göreceğiz. Ama araç çoğalıp talep az olursa reaksiyonun sonucu belli. Ama şu anki durumda arkadaşlar ivme fiyat olarak yukarı yönlü gösteriyor şu anki durumda. Ama ne kadar yukarı yönlü gidiyor orası yine söylüyorum arkadaşlar gerçekten tam bir muamma. Ama geçmişten yana bildiğimiz ve öğrendiğimiz bir şey var arkadaşlar. Pandemiden sonra özellikle, pandemi öncesinde de belki birkaç öncesinde vardı ama şu yüksek enflasyonda nereden kim neyi tutuyorsa elinde kar gibi kalıyor. Ev olsun, araba olsun arkadaşlar. Yıllarca gerçekten tam bir yatırım aracı olarak kullanılmaya başlandı son zamanlarda. İyiden iyiye zaten kısa vadede e, özellikle araba kendini bayağı bir hissettirir seviyeye geldi. Ve konut fiyatlarındaki sıfır konutlar e, ön plandaydı. Orta gelirli ve ikinci el konutlarda da haberler çıkmaya başladı. E, buradaki serüven olursa ev mi araba mı diye soracak olursanız herkesin ilk sorusu araba olacak, e, ev olacaktır arkadaşlar. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Ve bu sebepledir ki piyasada talepten fazla e, aracın olması demek arkadaşlar ister istemez <clears throat> fiyatlarını insanların arttıramamasına e, yol açar. Ama bakın hep etkenler birbirlerini tetikliyor. İşte şu olursa bu olur, bu olursa şu olur. Ekstralar var arkadaşlar. İnanın şu kısa vadede şu olacak, uzun vadede bu olacak diye e, net bir söylemde bulunamıyoruz. Hep amalar, hep amalar, hep amalar. E, biliyorsunuz zaten ben de arabamı sattıktan sonra da kısa vadede ne yapmıştım? İhtiyacım olan arabayı almıştım ve o araba nezdinde arkadaşlar e, satalı yaklaşık bir buçuk ay kadar oldu ve bir buçuk ay sattıktan sonra ben de kendi arabamı almak için e, bekliyorum ki zaten sizinle de paylaşacağım bunu. E, şu bir gerçek.
Ne zaman, en kısa zamanda ben kendi adıma konuşayım, kendi stratejimi söyleyeyim. En kısa zamanda en iyi arabayı en uygun fiyata aldım mı benim için kârdır arkadaşlar. Size son söyleyeceğim söz bu olacak. Piyasayı takip etmeye devam edeceğiz. Son gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ö T V muafiyetiyle takibe devam ediyoruz. Videolarımızı takip etmeyi, yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ alt köşeden de abone olursanız bizi ayrıca mutlu edersiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.